Çanak antenimiz buradaydı. Söktük. Abi buraya kurulmasını istedi. Şimdi buraya kurulumunu yapacağım. Şimdi buraya kurduk. Tek çektiğim için kurulumu gösteremedim. Şimdi cıvatalarını sıkacağım. Cihazla ölçümünü yapıp en güzel sinyali bulacağız. Çanağımızı kurduk. Şimdi sinyali yakalıyoruz. Görüyorsunuz. Şu an sinyal geldi. Birazdan sıkacağız. Sıkarken de bunları aynı anda sıkıyoruz. Çünkü fazla sıkarsak sinyal yine kaçar. Aynı anda biraz bunu biraz bunu şeklinde sıkmamıza devam ediyoruz. Kapatabiliriz. Biraz bunu. Biraz bunu. Aynı anda da sinyalimizi takip ediyoruz. Yavaş yavaş sıkmaya devam ediyoruz. LNB ayarımızı yapıyoruz. LNB böyle 90 derece değil, birazcık sağa doğru yatık olacak. Antenimizi kurduk. Çanak ayarımızı yaptık. Çok güzel bantladık. Böyle gittik duvarda. Birisi yatak odasına, birisi de salona gitti. Şu an televizyonumuz aktif çalışıyor.